İskelet gemisi çıktığında arkadaşlar heyecan yapmıyorsunuz öncelikle. Tamam mı? Yelkeninizi biraz kısıyorsunuz. Tulup çıktığında, tamam mı? Ondan sonra babacım topu dolduruyorsun topa. Ondan sonra döşüyorsun baba. Kağıt mat fark etmez baba. Bunlara topu döşüyorsun abi, tamam mı? Ama iskelet gemisi keserken size bir trik, her zaman aynı yere vurmuyorsunuz, tamam mı? Hep aynı yere vurursanız iskelet bir süre sonra onu kapatır. Kapatırsa gemiyi batırmanız zorlaşır. Ben arada toptakini de vuruyorum. Seviyorum. Mesela büyülü attı. Ne attı? Ne attı ama? Aynı yere vurmamaya çalışın. Tamam mı? Farklı farklı yerlere vurmaya çalışın. Ki çok delik açılsın, hemen batsın. Hı. Muz, kokonat, nar, mango, ananas çok abartıyor yenge bu ya. Şimdi mesela iskelet gemisi battı şu anda. Yattı aşağı. Şimdi bunu ne yapacağız? Hemen dümenimizi döndüreceğiz. Zaten yelkenimiz kapalı. Ama lootlarına bir bakalım.